Bugün sizlerle PKX oynayacağız. Bugün sizlerle PKX oynayacağız. <laughs> Bekleyelim. Pisiyim.
Ama o gelmiş.
Hadi o. Hadi olsun artık ha. Ay. Teşekkürler.
Bana
At. At bana.
Ama bak. Oraya bir sofra bezi seriyorum.
Tamam sen
Bak. Bak, sofra bezini getireyim anne.
Dum
Yiyin bakayım. Buranımı çıkartma değil mi?
Aa, özür dilerim bana.
No no.
Şuraya koyayım.
Kek pop. Pop cake. Pop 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 cake.
Dur ha.
Elindeki nerede?
Pop cake. Pop. Pop cake.
Kekini verdin mi kız bir? Kekini verdin mi? Bir şeyin ağrısı geçti mi abla?
Dum
Neyse akşama da gideceğim.
Şami Şamina. E e. Baka baka e e. Bak bu diyor bak. Şam'ın anne. E.
Sus.
Şam'ın anne.
Sus.
Şam'ın anne.
Aa!
Şam'ın anne. E e. Baka baka e e.
Kalkın bakayım. Kalk bakayım Miray. Buna dökülecek. Al o keki oradan. Miray onları al.
Alıyorum alıyorum. Çok güzel. Yapayım ben bunu.
Ya kızım kalk. Şımarık şımarık hareket etme.
Şımarık şımarık.
Ya çarşafımıza gelmesin bebeğim. Çıkın kalk. Bak her şeyi alıyorum size. Yiyin ama çarşaflarıma gelmesin.
Tamam.
Meyvesi var mı?
Pişenmez.
Evet yavrum. Pişen. Biz öyle pis insan değil.
Gel gel.
Mis gibi kokuyor.